Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere kullanım klavuzu üzerinden çevresel bilgiyi tanıtacağım arkadaşlar. <clears throat> Televizyonunuz çevreyi korumak için daha az enerji tüketecek şekilde tasarlanmıştır. Enerji tüketimini azaltmak için aşağıdaki adımları gerçekleştirmelisiniz. Bakın bu çok önemli sizin için. Yani sizin için, herkes için çok önemli bu çevresel bilgi arkadaşlar. Resim menüsünde bulunan güç tasarrufu modunu kullanabilirsiniz. Güç tasarrufu modunu açarsanız TV enerji tasarrufu moduna geçecek ve TV'nin parlaklığı optimum seviyeye inecektir. Yani şuradan ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Enerji tasarrufu. Bakın bu devre dışı ya. Mesela bu devre dışı, böyle daha çok enerji tüketirsiniz ama bunu doğal yapıp eko yaparsanız daha az enerji tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye lan. Çevresel. TV güç tasarrufu modunda olduğunda bazı görüntü ayarlarının değiştirilmeyeceğine dikkat ediniz. Kullanılmadığında TV kapatınız ve fişini prizden çekiniz. Yani bunu herkes yapıyor. Üstelik de geceleri çekmeyi hiç aksatmayınız. Herkes biliyor nasıl olsa. Bu da enerji tüketimini azaltacaktır. Yıllık enerji tüketiminizi <clears throat> azaltmak için güç tasarrufu modunu etkinleştirmeniz önemli tavsiye edilir. Kullanmadığınızda enerji tasarrufu sağlamak için TV'nin fişini prizden çekilmesi tavsiye edilir. Bu adımları izleyerek çevreyi korumamıza yardımcı olabilirsiniz. Onarım bilgileri. Lütfen bütün servis işlemleri için yetkili personele danışınız. TV sadece kalifiye bir saniye arkadaşlar, kalifiye personel onarmalıdır. Daha fazla bilgi için bu TV'yi satın aldığınız yerel bayisine başvurunuz arkadaşlar. Yani bu çevresel bilgi çok önemli bir şeydir. Yani şuradan enerji tasarrufunu bunu arkadaşlar, enerji tasarrufu bunu eko yapacağız arkadaşlar. Mesela kullanmıyorsanız, fişi de çekmek istemiyorsunuz, anında resim kapalı modu yapabilirsiniz. Televizyon çalışıyor arkadaşlar. Ses var, görüntü yok. Gerçi ben sesi açmadım. Bir saniye. Onu da size gösterelim.
Bizim sözün özü önümüzdeki aylarda maalesef gıda enflasyonu daha fazla konuşma riskimiz var.
Şöyle. Ses var, görüntü yok arkadaşlar.
Buna şunu da ekleyeyim.
Yani bu da yani fişi çekmiyorsanız onu da açabilirsiniz. Böyle 20 dakikalığına falan filan. Ama izliyorsanız mutlaka Eko'yu seçeceksiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Size çevresel bilgi ve güç tasarrufunu tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.